Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili akrep burçları için kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir göstereyim size. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, böyle bayağı bir sıkıntıdan sonra öyle bir rahatlamaya geçiyorsunuz ki yani artık aydınlık güzel günler sizinle sevgili dostlarım. Ama bayağı böyle bir sıkıntı, stres çekmişsin, birine mi kızdın yoksa işinle ilgili mi oldu bilmiyorum ama böyle bir ferahlamaya geçiyorsun sevgili arkadaşım. Burada da uzun boylu bir kadın duruyor arkadaşlar ama o kadının omzunda bir erkek duruyor. Onun karşısında da bir kadın duruyor ve tekrar kısa boylu bir kadın var. Bakın, uzun boylu bir kadın, omzunda tekrardan görüyor musunuz? Bir kadın, karşısında yine bir kadın ve ortada duran bir erkek var arkadaşlar. Bir böyle ailece falan böyle bir araya gelip bir konuşma yapabilirsiniz. Ya da bu iki kişi arasında olan bir kadın bir erkeğin arasında olan iki kadın olabilir. Yani bilmiyorum, eltidir, görümcedir, kaynanalardır. Sanki böyle bir sorun çözmeye çalışacaklar. Yani sanki böyle bir mesele, bir sorun var. Hepsi bir araya gelip bir böyle güzel bir şey olacak, kötü bir şey olmayacak ama bir sorunu çözmeye, ya ikisinin arasındaki bir sorun var gençlerin arasında, onu çözmeye çalışılacak. Ya da böyle bilmiyorum bir yerle merle ilgili, maddiyatla ilgili böyle destek alabileceğiniz, destek görebileceğiniz büyükleriniz olacak. Çünkü her iki anne de omuzlarında taşıyor evlatlarını. Yani onlar için yapamayacağı hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Evet sevgili dostlarım, burada da bir yolunuz var ama arkadaşlar tam böyle yani tam dibe üste doğru çıkarken yol bir sorun oluşmuş. Bir işinizde böyle bir aksama oluşmuş. Yani o aksamada gerçekten belki bir haftadır, belki iki haftadır bekliyorsunuz, çözememişsiniz. Bayağı bir stres, sinir olmuşsunuz diyebilirim ama bakın çözülecek. Üst tarafa açık. Çok yakın zamanda bu beklediğiniz yani haberi alacaksınız. Çünkü artık böyle strese doğru gitmişsiniz. Bir türlü o engeller, bürokratik engeller de olabilir, bilmiyorum yani. Bir sorununuz çözülüyor Allah'ın izniyle. Evet sevgili dostlarım, burada da bir E harfi çıkmış arkadaşlar. Bir E harfi yalnız bir çam ağacının kenarında duruyor bu E harfi arkadaşlar. Çam ağacı yeni başlangıçtır. Yani bu belki bir şehrin adıdır, bilemiyorum. Yeni gitmek istediğiniz bir bölgedir. E'dir, Ege tarafıdır ya da içinde E harfi olan bir insandır. Bunu bilemiyorum ama yeni bir başlangıç olacak hayatında. Bir çam ağacı var, yani umut ettiği, düşündüğü, hayal ettiği bir şeyi gerçekleştirecek.
Yani köklü bir değişim olacak hayatınızda, bunu söyleyebilirim. Köklü bir değişim olacak. Evet sevgili dostlarım, burada da iki kişi yine yan yana duruyor ama hemen ayaklarının ucunda yan yatmış biri daha var. Birine güvenmişsiniz. Bakın bu iki kişi bir kişiye güvenmiş ama bu sanki verdiği sözün arkasında durmamış. Böyle bir yan yatmış olduğu için diyorum, hani uzatıp duruyor bir meseleyi. Bana öyle geldi. Hani belki söyleyemiyor da ama böyle bilmiyorum. Verdiği sözü yerine getirmeyen birisi var diyebilirim arkadaşlar. Evet, burada da bir çan çıkmış arkadaşlar. Çan sestir ama ciddi bir sestir arkadaşlar. Güzel bir haberdir. Yani ciddi gelecek güzel bir haberiniz olduğunu söyler. Sesli bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bir çan çıkmış çünkü orada. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da bakın tam şey yapayım. 9 rakamı çıkmış arkadaşlar. Siz 9 rakamı şunu söyler. Yani bakın önümüzde 9. ay var. 9. ayda sanki böyle yaralarınızı saracaksınız. Yani uzun süredir böyle çektiğiniz bir sıkıntıdan, stresten sanki iple çekiyorsunuz böyle 9. ay. 9. ayda yaralarınızın sarılacağı, işlerinizin yoluna gireceği sanki bir zaman dilimi gibi arkadaşlar. Çünkü burada çıkan 9 rakamının üst tarafı ferah, alt tarafı sıkıntılı. Sanki diyorum ya, o tarafa geçtiğiniz zaman sanki 9. ayda sorununuz çözülecek, yaralarınızı saracaksınız. Yani tekrardan böyle bir şeyler yoluna girecek hayatınızda. Evet sevgili dostlarım, burada da adaletle ilgili beklediğiniz bir hak varsa, yani ben adalet istiyorum diyen, yani uzun süredir mahkemesi devam eden ya da böyle hak ettiği bir şeyi kardeşlikle elinden alınan ya da aile içinde birine verip diğerine verilmeyen, hani bir böyle adaletle ilgili bir sorununuz varsa eğer, yani bu haksızlığa uğradığın konularda diyelim adalet bulacaksın. Yani sen de hayatında gerçekten yani bu ferahladım, rahatladım diyeceksin. Sonunda kazandım, tamam, çok fazla belki getirisi olan bir şey değil bu, bilmiyorum. Belki de yani başka bir şey, bir yani bölmenin, tartışmanın bir şeyin sonucudur ama kazandım ya olsun diyeceğiniz. Yani hak yerini bulacak arkadaşlar. Haksızlığa uğradım bir konuda adalet ve hak yerini buluyor. Evet sevgili dostlarım, burada da bir ev var. Yalnız evin üstünde bir kağıt ve bir kalem duruyor arkadaşlar. Ya bir ev satma işiniz var ya bir ev alma işiniz var. Bir al satla ilgili bir düşünceniz var sevgili dostlarım.
Üst tarafı da ferah duruyor. İnşallah yani uzun süredir satamadığınız bir ev varsa kağıt kalem durduğuna göre bunun satışı olacak. Eğer ki almak istiyorsanız bir ev kafanızda planınızda araştırıyorsunuz, yakın zamanda bir ev alacaksınız sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bir at çıkmış. Sizin bir muradınız olacak. İstediğiniz bir muradınız olacak ama bunun üstünde de sevgili dostlarım biraz laflar duruyor. Sanki bu muradınız olunca biraz laflar sözler dönecek. Yani nasıl bir şey istiyorsun bilemedim şimdi ama biraz böyle fazlaca lafın sözün dedikodun yapılacak. Yani bir muradın olacak ama çok insanların böyle ya şaşıracağı bir şey olacak. Onu ya kıskanacaklar onu. Böyle üstünde de biraz fazla laflar sözler duruyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle kalabalık bir yer var. Sanki böyle bir işletme mi desem ne bileyim ama sahil kenarında bir yer burası sevgili dostlarım. Yani orada bilmiyorum bir işiniz mi, orada mı çalışıyorsunuz ya da şu anda oradasınız, tatil mi yapıyorsunuz bilemiyorum ama böyle, ama size orada iki tane kapı var arkadaşlar. İki güzel haber alacağınız. Yani olduğunuz bu sahil kenarında olan yerde ya bir iş anlaşması olacak bilmiyorum ya bir işletmeniz var, daha iyi yere götüreceksiniz ama iki tane de kapı açılıyor orada sevgili dostlarım. Ya tanıştığın birileriyle bir iş falan da yapabilirsin. Böyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet arkadaşlar. <coughs> Şöyle gösterebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada iki tane yan yana karşı karşıya duran bina var. Sizin mirasla ilgili bir sorunuz varsa bina çıkmış çünkü arkadaşlar. Bu mirasla ilgili sorunuz çözülecek. Hemen burada yatan balina parayı gösterir bize. Bir ev çünkü iki tane böyle bina karşılıklı duran yan yana, belki akraba bilmiyorum, köydeki evdir bilmiyorum, almak istediğiniz bir yerdir ama bilemiyorum ama bir para geliri var buradan sevgili dostlarım. Yani bir balina yatıyor, iyi de bir para geliriniz olacak. Mirasla ilgili falan olabilir bu sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle ağzı çok laf yapan, işini çok bilen birisi var sevgili dostlarım. Yani böyle ağzını kocaman açmış, karşısında böyle ona bakıyorsunuz. Bundan bana zarar da gelmez, kar da gelmez diyorsunuz ama sadece sizin arkanızdan dengesiz dengesiz konuşan biri ve kulağınıza da gelecek zaten bu. Ama biraz ben bunu böyle hilebaz gibi gördüm. Yani bu keser gibi hep kendi tarafına yontan, işini çok bilen, ağzı çok laf yapan birisi var. Parana, malına böyle hani seni kandırıp bir işe güce doğru sürüklemesine izin verme. Yani senin iyi niyetini kullanıp Kendi yapması gereken işleri sana yaptırabilir. Bu konuda dikkatli ol. Evet sevgili dostlarım, burada da kalbi boş olanlar, bakın bir kalp var ama yani yeni bir ilişki olabilir ama diyorum üstünde de böyle biraz çıtırlık gördüm. Sanki yeni bir ilişki başlamış bitmiş mi ya da birine karşı yeni bir ilişki başlayacak, güvenmiyor musunuz? Bu mu var bilmiyorum ama yani yeni bir ilişki var ama sanki böyle güvensizlik de görüyorum ya. Yani tam böyle ya da kendiniz karar veremediniz. Ben şu anda bir şey istemiyorum dersiniz. O da olabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada bakın ya eşinizin tarafı bir erkek var arkadaşlar, ya baba tarafı böyle oradan birinden bir haber gelecek. Bakın ya eş tarafından ya baba tarafından bir haber gelecek. Arkadaşlar bu haber üstüne sanki böyle bir yere gitmek zorunda kalacaksınız. Hemen kapının böyle yanında araba duruyor ve burada bir haber var. Böyle toplanılıp bir yere gidilecek sevgili dostlarım. İnşallah güzel haberlerdir. Burada parayla ilgili bir birikiminiz var. Bunu güzel değerlendirmişsiniz. Burada da yine bir para geliriniz var. Sanki bu yatırımı böyle tutayım, bu gelenle de geçineyim gibi böyle. Bilmiyorum, böyle maddi yatırımları iyi kullanan birisi var arkadaşlar. Ya da kafasında işte ben o gelirimden aylık belli bir bütçe ayıracağım, ben artık bir yere paramı koyacağım diyen birisi de olabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.